Alacaksın. Bu oldu mu şimdi? Emekçiden dedim para alınır mı?
Yasin, Resimleri al paylaş. Domatesleri dalında yakından alıver lan. Tamam.
Nalburlar Sivas'ın. Aa şimdi aman bizim şeyimiz var ki, fasulye siparişimiz var ki. Fasulyemiz de var. Şimdi röportaj yapacağımız yeri şuradan çek. Domatesin yerinden çek. Adın neydi? Yapmış olduğumuz 8 dönümlük bir bahçe üzerinde 10.500 kök domates, 3500 kök de öğren mevkiinde biber. Burada bir iki dönümde fasulye üreterekten Gürün halkımıza bir üretim yapmak, kalkındırmak için bir yola çıktık. Yapmış olduğumuz bu üretimin karşılığını da almaya başladık. Gördüğünüz gibi organik ata tohumu domateslerimiz yetişti. Cuma günleri halkımıza indiriyoruz pazarda. Sivas'a, çevre ilçelerde de hafta içinde biz ürünümüzü harcamaya başladık. Umarım halkımız da bundan memnundur. Biz bir yola başlarken hem üretim yapalım dedik, hem bir ülkemize katkıda bulunalım. Şu yokluk zamanında da günümüzde de halkımıza da biraz bir şeyler ikram edelim diye yola çıktık. Şükür Allah'ım bizi muvaffak eyledi. Şükür sonucunda almaya başladık. 2500-3000 kök salçalık domates dediğimiz sivri domatesten var. Bir 3000 kök de burada gördüğünüz gibi tokat domatesi diyoruz. Pembe domates çok güzel, rayhalı, bizim Gürün'ü andırıyor. Diğer kalan 5500-6000 kök de bizim yerli Gürün domatesi, ata domatesi dediğimiz karabacak var. Gördüğünüz gibi. Ya şöyle bir de fasulyeler. Fasulyeleri şöyle şurada bir köklerini gel. Asıl daha iyileri var da.